Protokol dursaydı.
Ha.
Pardon efendim.
Selamünaleyküm.
Duralım abi.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Duralım.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Başkanım hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hoş geldiniz Sayın.
Zahmet oldu. Şöyle, şöyle gelin.
Tamam. Teşekkürler.
Tekrar hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Nereye gidiyorlar?
Başkanım şuraya
Hoş bulduk. Kolay gelsin. ÇMK ödemeler buradan yapılıyor.
Evet.
Kolay gelsin. İşte umut hakkı yok bizim mevzuatımızda, var mı? Yok ki öyle bir şey. Olmayan şeye ben nasıl var diyebilirim? Saat Kulesi mi?
Saat Taşan. Taşan Tokat Kalesi.
Taşan var değil mi?
Teşekkürler efendim.
Evet. Ondan sorumlu. Ondan sonra arkadakiler kimler var?
İlçe başsavcımız burada Sayın Bakanım. Tanıtırsanız kendinizi.
Ben Deniz Sayın Bakanım, Elba Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Değerli.
Evet.
Başsavcısı Cüneyt Sarıvar. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Sağ olsun. Destek Hizmetleri pardon. Destek Hizmetleri Dairesi Başkan Yardımcısı.
Doğru. Ya evet, doğru söylüyorsun.
Adalet Bakanlığı Erdoğan Böceği biliyoruz. Bizim Bartın Adliyesi'ni yaptırabilmek için ne uğraştık?
Evet.
Hep Erdoğan Böceği. Gün aşırı adliye. Sonra yaptık 22 bin metrekare bir şey, Amasya'da ilçe adliyesi yaptık. Kendi işte onunla beraber zaten içinde olacak dedi. Hükümet binası gecikince bu sefer bizim ilçenin de temelini attık. Adliye ayrı yapıyoruz yani bu Artova'daki gibi.
Artova'da 3 ilçeye hitap ediyor Sayın Bakanım.
Orada kim vardı başka? Heh.
Bizim şube müdürü arkadaşlarımız efendim.
Şube müdürümüz.
Biz beraber geldik.
Evet. Diğer arkadaşlar demek ki Tokat kebabına gitti de.
Var Sayın Bakanım.
Evet.
Onlar kaçırdık onlar.
Sayın Bakanım, Artova Sulu Saray ve Yeşilyurt ilçelerine bakıyor adliye.
Cezaevine mi gittiler yoksa?
Belki de bilmiyorum.
Burada cezaevi var değil mi?
Var.
Güzel cezaevleri.
Yani belki Turan Bey'in adliye
İbrahim Bey telefonunu indirdi. Şimdi tekrar çek.
Tabii ki efendim. Teşekkürler Sayın.
Eğitim serbest misiniz?
Saygın bölüm.
Evet. Cezaevi müdürüsün sen. Öyle mi öğretmenler? Hoş bulduk. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Siz mi yaptınız bunları? Yok ya, siz yapmamışsınız. Bunlar hükümler yapmış. Değil mi?
Hükümleri ha?
Öyle mi? Ha, çok güzel. Çok iyi.
Evet alıyor efendim.
Evet, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Savcılık katipliği burası değil mi? Soruşturma bürosu. Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl, yoğun mu işler? Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada? Bilişim suçları çoğaldı mı?
Evet, 5 savcıya çıktı Sayın Bakanım.
Dilekçe alıyor musunuz?
Başvuru mu var?
Başvuruyu kim alıyor?
Başvurular müracaat bürosu alıyor.
Müracaat bürosu.
Müracaattan size geliyor.
Oradan tevzi ediliyor buraya.
Ha. Hızlı davranmak gerekiyor değil mi bilişim suçlarında?
Evet. Blokeyi de yakalayabilirsek taraflara paraları iade edebiliyoruz.
Yakalayabiliyor musunuz?
Çoğunlukla müzekkere hemen yazıldığında yakalanabiliyor.
Bankaya hemen. Aynı gün hemen müracaat ettiği anda anında.
Müracaat savcımız o noktada hemen müdahale ediyor.
Vatandaş gecikmezse biz buradan gereken işlemleri yapıyoruz.
Ha, iyi. Hadi kolay gelsin. Salonu. Bu yeni bina.
Yeni bina.
Bu yakın zamanda yaptığımız bina bu Sayın
Evet.
Evet.
Bakanım.
2018'de faaliyete geçti.
Evet. Aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz efendim. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin.
İyilik sizleri sormalı. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Bura nerenin beldesi?
Mahkemeler Belediyesi.
Mahkemeler.
Mahkemelerinde de.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Buraya mı girecek?
Hoş bulduk.
Giremedim orası. Tokat Kalesi.
Yok ya.
Ben de başkanım gidelim.
Şöyle ortaya gel.
Gel.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Başkanım. Şöyle. Emre bir biraz açık. Estağfurullah, ne demek. Oo.
Özel kalem yani
Bugün sizin özel gününüz değil mi bugün?
Evet.
Abi, tam zamanı ya. Bu iftara çağıran adam sen misin?
Evet, benim.
Maşallah.
Aslında başkanım servisi de o
Şöyle başkanım. Gelin.
Mehmet Ali böyle
Sen özel kalem mi?
Özel kalem müdür yardımcısı.
Başkanım servis için yemek oluyor.
Tebrik ediyorum. Evet, teşekkür ederiz.
Alayım bakalım.
Ne? Kemal.
Sanatım var.
Burada Olgunlaşma Enstitümüzün yapmış olduğu dualarla süslü.
Çok teşekkürler. Şöyle. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu da bizim
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
iş yurtlarımızdan Ümmiler El Sanatları.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Şunlar böyle mi? Bu bir adli soruşturma. İki soruşturma var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmekte olan. Birisi terör suçları soruşturma bürosunca yürütülen, diğeri de Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturmalar. Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturma 7 kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da aralarında bulunduğu 7 kişi teröre iştirak halinde yardım suçundan bir soruşturma başlatıldı. Bu soruşturmada halen yakalanamayan 3 firari kişi var. Onların yakalama süreci devam ediyor Emniyet Teşkilatımız tarafından. Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun yaptığı soruşturmada da 100 kişi hakkında rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme suçlarından gözaltı kararları verilmişti. Toplamda 106 kişiyle ilgili işlem başlatılmıştı. Şu ana kadar 90 kişi emniyette işlemleri devam ediyor. 16 kişinin de yakalaması devam ediyor. 16 kişi şu anda firar durumunda, gözaltı kararı verilmiş. Bunların yakalamaları gerçekleştikten sonra da emniyette kolluk işlemleri devam ettikten sonra adliyeye intikal edecek. Şu anda adliyede işlemleri devam eden 90 kişi var emniyette. Emniyetteki işlemlerden sonra adliyeye getirecekler ve adliyede sulh ceza hakimlerimiz tarafından sorguları yapılacak ve soruşturma devam ediyor. Burada örgütlü suçlar ve terör suçu olduğu için 4 günlük bir azami gözaltı süresi var. Buna dikkat edilerek bu işlemler takip ediliyor. Tabii Sayın Özel'in bu şekilde bir ifade kullanması ve şu anda soruşturma başladığından bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği yol, yol değil. Devam eden bir adli soruşturma var. Özellikle bizimle ilgili gerek İçişleri Bakanımız, gerek Adalet Bakanı olarak benimle ilgili devleti bir suç örgütü gibi yönetiyorlar ifadesini bir kere reddediyoruz. Devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir.
Hukukun dışına çıkamaz devlet. Dolayısıyla devletin yargı makamı da suç örgütü gibi hareket etmez, edemez. Devletin yargı makamı, adliyeler suç örgütleriyle mücadele eder. Milletin huzuru için çalışır, yolsuzluk yapanlarla da mücadele eder. Dolayısıyla bu ifadeleri kesinlikle reddediyoruz. Bu tuttukları bu yol, sokak çağrısı kesinlikle doğru bir yol değil. Bu onlara da zarar verici bir yol. Şu anda adli soruşturma devam ediyor. Bu adli soruşturmanın içerisindeki iddialar nelerdir? Deliller nelerdir? Savunmalar nelerdir? O gözaltındaki kişiler neler konuşuyor? Siz biliyor musunuz bunların neler konuştuğunu? İhbar edenlerin kimler olduğunu biliyor musunuz? Toplanan delillerle ilgili bir bilginiz var mı? Yok. Ama topyekün burada adli soruşturmayı özellikle etkilemeye yönelik ifadeler kullanmak hukuk devletiyle bağdaşmaz. Dolayısıyla dosyanın içeriğini ne vakıf olmadan söylediğiniz sözlerin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. O dosya açılacak. O dosya soruşturmanın sonunda iddianame düzenlenirse eğer, bunlar bir iddia. İddianame düzenlendiğinde tüm delilleriyle beraber kamuoyu tarafından öğrenilecek. Bu durumda şimdiden siz bir şeyler söyleyerek, peşin yargıya vararak ne yapmak istiyorsunuz? Peşin yargıya vardığınız zaman utandığınızda istifa etmek zorunda kalacak mısınız? Dolayısıyla herkesin sağduyulu davranması lazım. Burada masumiyet karinesi var. Lekelenmeme hakkı var. Bunlar en temel insan hakkıdır. Soruşturmanın gizliliği ilkesi var. Bunlar hem ceza muhakemesi kanunumuzda hem de anayasamızın ve evrensel hukukun emrettiği kurallar. Tüm bu kuralları reddedip özellikle hem soruşturmanın gizliliğini ihlal eden, burada aslında detaylar, soruşturmanın gizliliğiyle ilgili orada iddialarla ilgili bir şey de söylemiyorsunuz ama topyekun reddediyorsunuz. Şunu ifade edelim bir kere. Gizli soruşturmada lehte ya da aleyhte dosyayla ilgisi olmayan televizyon yayınları görüyoruz. Yani herkes kendi tahminine göre acaba geçmişte şunlar da araştırılmıştı, bunlar da mı bu dosyanın içinde şeklinde bir takım yorumlar da yapılıyor. Tabii bunlar adli soruşturmanın gizliliğini ihlal eden hususlar. O nedenle masumiyet karinesine de dikkat edeceğiz. Hukuk devletindeyiz. Lekelenmeme hakkına da dikkat edeceğiz. Burada Cumhuriyet Başsavcılarımız ve savcılarımız kamu adına görev yapan kişiler. Dolayısıyla kendi elde ettikleri bulgular ve deliller ışığında bir soruşturma başlatmışlardır. Bu deliller sorgu aşamasında İsnat edilen kişilere sorulacaktır ve onlar da savunmalarını yapacaktır. Ve savunma hakkıyla beraber sonrasında eğer bir iddianameye dönüşürse bu kamuoyu tarafından tüm açıklığıyla görülecektir. Dolayısıyla Sayın Özel'in sokak çağrısı yapması özellikle adli soruşturmayı etkilemeye yönelik ve hukuk devletiyle bağdaşmayan bir tavırdır. Bir ana muhalefet genel başkanının daha sorumlu davranması lazım. Sizin sokak çağrısı yapmanız ve o sokağa getirdiğiniz kişileri kışkırtarak polisle karşı karşıya getirmeniz, polislerin yaralanmasına sebep olmanız durumunda ne diyecekti İçişleri Bakanımız? Polislerine bir geçmiş olsun dediğinde suç örgütüne yardım mı etmiş olacaktı? Böyle bir mantık olabilir mi? Dolayısıyla bizim bakanlarımız, devlet kurumlarımız hukuk devleti ilkesine uygun bir şekilde tavır sergiliyorlar. Burada Adalet Bakanı olarak ben bu dosyada şunlar şu nedenle suçludur diyor muyum? Şu nedenle soruşturma açılmıştır diyorum. Ve bu soruşturmanın neticesini sabırla, sükunetle bekleyelim. Sonuçta dosya açıldığında hepimiz göreceğiz. Dolayısıyla dosya açıldığında bütün kamuoyunun gördüğü hususları siz de gördüğünüzde o zaman pişman olmayacak mısınız? O nedenle peşin hükümlü olmamak gerekir. Soruşturmanın sonucunu beklemek gerekir ve burada özellikle sokakları karıştırmanın, milletin huzurunu bozmanın ve milletin güvenliğini tehdit etmenin çok yanlış olduğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle devleti suç örgütü gibi yönetiyorlar cümlesini hadsizlik olarak nitelendiriyorum. Haddini bilsin. Devleti burada milletten aldığı yetkiyle yönetenler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımız, meclisimiz, yasaması, yürütmesi, yargısı bir düzen içerisinde görevlerini yürütüyor. Dolayısıyla siz burada bu ifadeleri kullanırsanız hadsizlik yapmış olursunuz. Herkesi sorumlu davranmaya davet ediyorum. Bir genel başkan gibi davranmaya davet ediyorum. Ama maalesef bunlarda bu sorumluluk maalesef yok. Ve bu soruşturma tüm detaylarıyla, titizlikle, lehte, aleyhte bütün deliller toplanacak. Yargının görevi bu. Ve sonrasında da tüm kamuoyu tüm açıklığıyla her şeyi görecek. Lehte ya da aleyhte ne varsa görecek. Dolayısıyla şimdiden siz soruşturmayı etkilemeye yönelik yargı görevlerini tehdit ederek, savcıları, hakimleri tehdit ederek bir yere varamazsınız.
Bunu yaparsanız millet size bunun hesabını sorar. Çünkü burada devam eden bir soruşturma. Hep beraber milletçe bekleyeceğiz ve yargının kararını bekleyeceğiz. Savcıların vereceği karardan sonra iş hakimlerin önüne gelecek. Sulh ceza hakimleri dinleyecek şüphelileri. Her iki soruşturma bakımından. Sulh ceza hakimleri bir karara varacak. Ve o karar sonrasında yine hukuk içerisinde denetime tabi olan bir karar. Dolayısıyla yargının kendi içerisinde denetime tabi olan hukuk güvenliğinin olduğu bir mekanizma içerisinde eğer siz üniversiteleri, öğrencilerimizi, gençlerimizi kışkırtarak, bir kaos ortamı yaparak eğer işi gölgelemeye çalışmak istiyorsanız hiç boşuna uğraşmayın. Gölgeleyemezsiniz. Dosya kapsamıyla bağlıdır yargı. Yargı dosyadaki iddialara bakar, savunmalara bakar, sokak hareketlerinden etkilenmez. Dolayısıyla yargı millet adına karar verir, millet adına görev yapar, kararları millet adınadır, milletin hakkını, hukukunu savunur. Kim teröre bulaşmışsa onun hesabını millet adına sorar. Kim yolsuzluğa bulaşmışsa, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemişse yargı bunun hesabını sorar. Ki bu dosyada böyle midir, değil midir? Bunu hep beraber soruşturmanın sonucunda ve yargılamanın sonucunda göreceğiz. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özel'i sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı'na yönelik ve Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle başından beri söylediği sözleri kesinlikle reddediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler.